Düyun-u Umumiye nedir? Ne zaman kuruldu? Niye kuruldu? Ve ne zaman kaldırıldı? Kaldırıldı peki bitti mi? Bunu anlatacağım. Biraz uzun video olacak arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu bin sekiz yüz elli dört yılında borç almaya başladı Avrupalı devletlerden. Kimlerden? Hollanda, Fransa, Almanya, Avusturya ve İtalya'dan ve İngiltere'den. Ve bunları bin sekiz yüz yetmiş dörtte artık ödeyemeyeceğini açıkladı. Ödeyemiyor. Yani yirmi yıl içerisinde ödeyemez duruma gelmiş. Ve sonra Osmanlı Bankası, yerli banka olan bankaya ve Galata bankerlerine de borçlarını ödeyemeyeceğini açıklıyor. Direkt açıklıyor. Önce yarısını ödeyeceğim diyor. Sonra tamamını ödeyemeyince bunlar geliyorlar, hop ver parayı. Türkçesi bu yani. Bu dünyanın her yerinde böyle olur. Devlette olsam böyle, şirkette olsam böyle, şahıs da komşuya borcu ödeme bakalım ne yapıyor komşu. Onun gibi bin sekiz yüz seksen birde bir kurul oluşuyor bu Avrupalı devletlerden ve Osmanlı Devleti'nden ve Osmanlı Devleti'nin toplaması mümkün olan gelirlerinin üçte birini bunlar toplayıp el koyuyorlar. Osmanlı'nın maliyesinde beş bin beş yüz memur çalışıyor. Duyun-u Umumiye'de dokuz bin memur çalışıyor. Olayın vahametini anlayın arkadaşlar. Ve bu iş ne zamana kadar devam ediyor? bin dokuz yüz elli dörde kadar. Yani Lozan Anlaşması'yla e, bunların gelir toplama hakları elinden alınıyor. Artık Türkiye Cumhuriyeti kendisi topluyor e, gelirlerini ve bunları diskalifiye ediyor, gönderiyor ama borcu ödemeye devam ediyorsun arkadaşlar. Ve otuz yıl daha ödüyorsun. Cumhuriyeti kurduktan sonra otuz yıl daha. Hani Lozan'dan sonra yüz yıl hikayesi var ya, o yüz yılın otuz yılı Osmanlı İmparatorluğu'nun borcunu ödemekle geçmiştir. Ne zamandan kalan borçları? bin sekiz yüz elli dörtten kalan borçları tam yüz yıl ödemiştir. Ee, Osmanlı Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti otuz yılını Cumhuriyet olarak ödenmiş, yetmiş yılını da işte Osmanlı Devleti ödemiştir arkadaşlar. Ve bu ödenme aşamasında var ya, bin sekiz yüz yetmiş sekizde bin sekiz yüz yetmiş sekizde borçların çoğaldığı dönemlerde Kıbrıs'ı İngiltere'ye para karşılığında gizli bir anlaşmayla kiralamıştır Osmanlı Devleti. Gizli bir anlaşması ile, tamam mı? Borç verme ve Ruslara karşı bizim yanımızda durma koşuluyla diye gizli bir anlaşmadır. Hani Lozan'ın gizli maddesi var ya, Lozan'ın gizli maddesini bulamadınız ama bu gizli madde zamanla ortaya çıktı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde, yani Düyun-u Umumiye kurulmadan üç yıl önce bana para ver, e, al Kıbrıs'ı tarzında gizli bir anlaşma yapılmış. Kiraya verilmiştir. Yani Kıbrıs'ta arabalar niye e, soldan gider?
Arabaların direksiyonları niye sağdadır? İşte o bin sekiz yüz yetmiş sekizde gizli anlaşmayla Kıbrıs'ı İngilizlere vermişsin. İngiliz de gelip kendi kültürünü her yerde e, uygular arkadaş. İngiliz böyle bir şeydir, tamam mı? Hani keşke İngiliz gitmeseydi, keşke Yunan gitmeseydi biz İslam'ı daha iyi yaşardık diyordunuz ya. Eğer İngiliz gitmeseydi, Yunan gitmeseydi bizim arabaların direksiyonu sağ tarafta olurdu. Bunu bilin yani ve trafik sol taraftan akardı arkadaşlar. Şimdi Kurtuluş Savaşı bitip de e, Lozan'da anlaşmaya oturduğun zaman adamlar bu borçlar ne olacak demiştir. Tamam mı? Daha İstanbul'da İngilizler oturmaya devam ediyor. E, Lozan görüşmeleri yaptığın zaman. bin dokuz yüz on sekizde gelen İngilizler sen e, Anadolu'da savaşı yaptığın süreci içerisinde hala İstanbul'da, yani biz İstanbul'u iki defa fethettik. Bir, bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet fethetti. İki, Mustafa Kemal ve ekibi, arkadaşları Genç Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte fethetti. Ne zaman? altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte defolup gitmiştir İngilizler ve yirmi gün sonra Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. yirmi gün sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. Arkadaşlar bu konuda bahsedilecek bazı önemli konular var da e, asıl meseleyi şunu iyi bilin. bin sekiz yüz elli dörtte Osmanlı İmparatorluğu borç almaya başlıyor gavurlardan. Yani öyle büyükelçi tokatlama e, dizileriyle filan bu işten yırtamazsın. Önemli olan borcu almışsın ve ödeyememişsin ve onlar da demiş ki biz bir komisyon kurarız, parayı biz toplarız. Senin öşür vergisi, aşar vergisi bilmem ne işler var ya hani e, fakir Anadolu halkının e, kaldırdığı buğdayın içerisinden vergi memurları gelirmiş, önce vergiyi tahsil edermiş. Sen ona dokunamamış, dokunamazmışsın yani vergi tahsil edilmeden. İşte o komisyonu kurmuşlar bunlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan Kuvayi Milliye Kuvvetleri Kurtuluş Savaşı'nı sürdürürken bu Düyun-u Umumiye'nin topladığı paralara da el koyup o silahları onlarla almışlardır. O kanıları, o, o fakir askeri, o savaşan askeri o Düyun-u Umumiye'nin el koyulan e, gelirleriyle yapmıştır kurtuluş mücadelesini Mustafa Kemal ve arkadaşları. İkinci Abdülhamit döneminde kurulmuştur arkadaşlar. bin sekiz yüz seksen birde Padişah Efendimiz Ulu Hakan ikinci. Abdülhamit'tir. Yani bu işinize gelse de gelmese de ve bin sekiz yüz yetmiş sekizde Kıbrıs'ı gizli bir anlaşmayla İngilizlere veren Kanunun imzalayıcısı da ikinci Abdülhamit'tir. Tamam mı? bin sekiz yüz yetmiş sekizde de ikinci Abdülhamit var. Adam yeni padişah oluyor. Osmanlı-Rus Savaşı'nı kaybediyor. E, kaybedince de İngilizler sana bir şeyler yaparız, yardım ederiz ama diye geliyorlar ve Kıbrıs'ı istiyorlar. Kıbrıs'ı alıp götürüyorlar arkadaşlar. Düyun-u Umumiye'ni yani e, özetliyorum. bin sekiz yüz elli dört yılında Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'dan borç almaya başlamış. yirmi yıl sonra bunu ödeyemeyeceğini açıklamış bin sekiz yüz yetmiş dörtte ve bundan e, yedi yıl sonra bin sekiz yüz seksen birde Düyun-u Umumiye diye bir kurul oluşturulmuş. Hollanda, Avusturya, Almanya, İngiltere, Fransa ve İtalya ile birlikte Osmanlı İmparatorluğu tarafından dokuz bin memur atanmış bunların emrine. Bunlar köy, kasaba her yerlerden gelirleri, Osmanlı Devleti'nin gelirlerini toplamış. Topladığının içinden üçte birini e, alarak borçlarını tahsil etmeye devam etmişler. Ve e, sonunda Birinci Dünya Savaşı'nda da Osmanlı İmparatorluğu yıkıldıktan sonra kurulan genç Türkiye Devleti Cumhuriyeti ilan etmeden Lozan'da e, bu devletlerle borç yapılandırılmasını kabul etmek zorunda kalmıştır. Kabul etmezsen İngilizler İstanbul'dan gitmezdi. İstanbul'u Fatih ne kadar zorla fethetmiş. Öyle kolay mı yani İstanbul'u savaşarak teslim alacak gücü yok genç devletin ve o borçları kabul ediyor. O kabul ettiği borçları da tam otuz yıl ödüyor. otuz yıl. Lozan'dan sonraki ilk otuz yıl var ya, Osmanlı Devleti'nin borcunu ödemekle geçmiştir. Ondan sonraki yetmiş yılı da işte Türkiye'yi bu hale getirdik. E, geçen sene de bitti. Şimdi de artık madenleri falan çıkararak zengin olacağız tekrar. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu konuya yorumunuz varsa eğer e, ve katkınız varsa, ilaveniz varsa, benim atladığım varsa, düzelteceğiniz varsa e, yardımcı olursanız, videoyu beğenip beni de takip ederseniz çok sevinirim. Selamlar, saygılar.